Yargıtay cezayı onadı, karar onandı. Şu an infaz yapılması gerek. Çeşitli bahanelerle izin alıyor, infazından kaçıyor, hapse dönmesi gerek yani.
Gözyaşları içinde isyan etti.
Yani bu insanda şu kadar pişmanlık yok. Bir de beni suçlamaya kalkıyorlar işte. Özge Ulusoy psikolojimizi bozdu.
Ünlü sunucu Özge Ulusoy'un babası Haydar Ulusoy, iki buçuk yıl önce Ankara'da yaya geçidinden karşıya geçerken bir aracın çarpması sonucu hayatını kaybetmişti.
Benim babamı kaybettiğim ilk doğum günümde göbek atarken video koydu. Arabadan sürekli videolar çekiyor. Yani bu insanda şu kadar pişmanlık yok.
Savcılık o kazada araç yoğunluğunu göz önünde bulundurdu ve Haydar Ulusoy'un karşıya geçmek isterken bu kazanın yaşandığını vurguladı.
Ben üç yıldır annemi toparlamaya çalışıyorum. Kendi hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. Gerçekten çok yorgunum. Hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değil.
O sürücüye bilinçli taksirle ölüme neden olma suçundan dört yıl beş ay on gün hapis cezası verilmiş ve Yargıtay da o kararı onamıştı. Sadece iki ay hapis yatan sürücü cezanın infazını erteleme talebinde bulundu. O talebi uygun görüldü ve yeniden cezaevine girmedi.
Taksirle işlenen suçlarda beş yıl ve daha az mahkumiyete karar verilmesi halinde hükümlünün talebi üzerine söz konusu verilen mahkumiyet cezası iki yıla kadar ertelenebiliyor.
Çeşitli bahanelerle izin alıyor, infazından kaçıyor. Yüce Türk adaletini oyalıyor bunlar.
İşte bu durum ne yazık ki vatandaşlar üzerinde, özellikle de mağdur ailelerin üzerinde tamamen bir cezasızlık algısı uyandırıyor.
Davayı biz kazandık. Hapis cezası da çıktı. Girecek, suçunun cezası yatacak.